Hocam tebrikler. E, ligin ilk galibiyetini e, Uşak deplasmanında aldınız.
Aynen abi.
O maçı değerlendirir misiniz?
Tabii abi. Öncelikle teşekkür ederim. Geldin buraya kadar, ayağına sağlık. Abi biliyorsun dördüncü maçımız. İlk Antalya ile başladık. Sonra Bodrum deplasmanı, sonra Alanya geldi ve dördüncü maçımız Uşak deplasmanı. Zaten takımın yukarı doğru giden bir ivmesi vardı abi. Her maçta, her şeyde de bunu söylüyordum. Uşak maçında da çok şükür iyi bir oyun, iyi bir galibiyetle çocuklar bunu taçlandırdılar. Tabii şimdi şöyle, ilk galibiyetimiz, ilk galibiyetin beş bir gibi bir skorla olması da çok sevindirici. Çünkü yani takımımız üstünde bir, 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 bir baskı vardı. Yani yeni kurulan bir takım olduğumuz için çocuklar daha birbirlerini yeni yeni tanımaya başlıyorlar. Ee, bu beş birlik galibiyetle birlikte çocukların da şimdi kendine özgüvenleri geldi ve şu an olaya daha ciddi ve daha iyi bakıyorlar. Tabii ben her maç her maç sonunda çocuklara bunu aktarıyorum, bunu söylüyorum. Bunlar da şimdi farkında çocuklar da inşallah yani bizim için e, lig e, bundan sonra başlıyor diyebiliriz abi.
E, bu hafta da Aydın deplasmanına gidiyorsunuz hocam.
Aynen.
Hazırlıklar devam ediyor.
Evet.
Hazırlıklar nasıl gidiyor?
Aynen abi. Hazırlıklar devam ediyor. Efeler deplasmanına gidiyoruz. Ee, Efeler de zannediyorum ki bizim ayarımızda bir takım. Biz işte pazartesi günü off'umuzu verdik. Pazar günü maçımızı oynadık. Bugün haftanın ilk antrenmanıyla gene antrenman e, periyodumuza başladık. E, tabii Efeler maçına da özgü bir planlarımız var. E, şimdi onun üstünde çalışmalara başlayacağız. Çünkü dediğim gibi takım kendine gelmeye başladı. Ee, şimdi yani asıl oynadığımız oyunu şimdi sahaya daha fazla yansıtmaya başladık. Bu tabii günden güne çok çok daha iyi olacak. Ee, ama tabii her zaman söylediğim gibi biz gelişim liginde olduğumuz için çok fazla yani skor endeksli oynamıyoruz. Ama tabii ki de futbolda doğruları yaptığın sürece yani skor da kendiliğinden gelmeye başlıyor. Yani ben çocuklarıma hep bunu söylüyorum. Sahada yaptığımız doğru işleri arttıralım, yaptığımız kötü işleri de azaltalım diye. Ve bunlar da her maç gerçekten yaptığımız doğru işleri daha fazla yapmaya başlıyorlar. Kötü işleri de azaltmaya başlıyorlar. İnşallah yani Efeler maçında da bu yaptığımız doğru işleri daha fazla çoğaltarak ister istemez skorda lehimize alacağımıza inanıyorum Allah'ın izniyle.
Takımda eksik var mı hocam?
E, takımda çok şükür abi hiç eksiğimiz yok. Yani bu yönden de sevindirici. Yani Hasan Hocam'la birlikte bu konuda çok titiz davranıyoruz. Çünkü yani bu çocuklar gelişim çağında ve biz bunlara yüklenmek zorundayız. E, bir maç e, oynatıyoruz. Yani her hafta maç oynuyorlar. E, antrenmanlarımızı yapıyoruz. Önemli olan tabii ilk önceliğimiz bizim sakat vermeden e, bu çocukların performansını yukarı çekmek. Bu anlamda da çok çok mutluyum. Hani ciddi anlamda sakatlığı e, olan oyuncumuz yok. Sadece Erdem e, Kortunay var. O da e, darbeye bağlı bir sakatlığı var iç kasık tarafında. Onun haricinde tam takım şeklinde çalışıyoruz.